Açık ürün var da günlük kullanıyoruz. Onu ne yapacağız biz?
Tamam. Günlük kullanıyorsun ama bu şekilde muhafaza etmemen lazım.
Şimdi her şeye bir ürün mü koyacağız? Dolap mı koyacağız? Ama böyle bir...
Tamam, bunun bahanesi.
Sırf salça var şu an burada.
Tamam.
Bunun
Aynı şekilde kapağı yok. Gece geç çıktık, sabah erken geldik. Elektrik kesikti, sular gittiydi.
Tamam da bunlar, bunlar çekmeli kapaklı zaten. Bunlara poşet mi geçirin diyorsun?
Tamam. Streç yapacaksın. Ya da bunlara uygun kapak ayarlayacaksın.
Evet, şu bu pilavı nerede kullanıyorsunuz?
Tamam. Bunları hemen imha ediyorsun. Bunlar.
Paketli ürün geliyor. Bunu günlük kullanırken kapağı üzerindeydi.
Tamam. Tamam. Kapağı nerede? Bu, bak bu günlük değil.
Tamam.
Bu kenardaki yoğurtları görüyorsun. Kurumuş, bozulmaya başlamış, bakteri üretmeye başlamış ürünler ve sen bunu kullandığını söylüyorsun. Bu şekilde olmaz.
Ya beyefendi ben zaten onu o şekilde kullanmam.
Tamam. Tamam.
Bu normalde imha olması gerek.
Evet ama imha etmemişsin.
Bu tamam at, e, tamam tamam imha edelim.
Bunu nereden bileceğim senin? Tamam, hemen ne diyorsun?
Tamam imha edelim.
Bu dönerin nasıl oluyor?
Kapalı olacak.
Ne zamandan yapıldı?
Evet, bir önceki gün üretilmiş ürün hazırlanmış.
Nereden çıktı ortaya?
Gün içerisinde dolabın iç kısmından ve tezgahta aynı şekilde e, soğuk muhafaza deposunda gerekli e, saklama koşullarına uygun olmayan ürünler, bir önceki günden kalan gıda ürünleri hazırlanmış bekliyor. Bunlar muhtemelen gün içinde diğer ürünlerle birlikte e, vatandaşlarımıza maalesef servis ediliyor. Bu iş yeri hakkında da gerekli yasal işlemleri başlatıyoruz.